Merhabalar sevgili dostlar. Ee, balkonuma, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kargo açılımıyla karşınızdayım. Kargo açılımına başladım. Çekimime başlamıştım fakat alanım dolu olduğu için videom yarıda kaldı. Şimdi açtığım ürünlerimi gösteriyorum size. Bakın bu türü aldım. Bu türüm var. Bitkilerimi Aysel'in Çiçekleri Instagram kanalından, Damla'dan aldım. Burada melakom var. Tam hatırlamıyorum ama ismi Lucidum olabilir. Kışın soğukta bayağı kırmızı olan bir tür. Lola. Burada bir sedum türü. Bu da çok güzel. Şurada bir minnoş var. Bu da çok güzel bir tür. Cidden minik minik ve çok sevimli. Şurada gene. Önceden bu küçük türleri sevmiyordum. Fakat şimdi kışın renklenmeleri de çok güzel oluyor ve benim de ilgimi çekmeye başladı. O yüzden farklı türlerden de olsun istiyorum. Bu, bu da çikolatam. Ben <coughs> kutularımı açmaya devam ediyorum. Ve soğuk bir hava var ki dışarıda esinti var, yağmur, resmen kar geliyor. Bunun rengi de çok güzel. Bir iki yaprak düşmesi olmuş, hiç sıkıntı değil. Yani kargo açılım videolarını ben izlemeyi çok seviyorum. Sizlerin de bitki severlerin daha çok sevdiğini düşünüyorum. Ben çünkü izlerken çok büyük zevk alarak izliyorum. Şu şekilde. Alt yaprakları hiç sıkıntı değil. Ama güzel renklenen bir türe benziyor. İsmini bunun da bilmiyorum ama güzel bir tür. Şöyle.
Burada da ikili buda var galiba. Ben hemen bunları zaten farklı saksıya geçirmeyi düşünmüyorum. En azından şöyle bir hafta on gün kendi saksılarında kalsınlar. Benim evimin ortamına alışsınlar. Daha sonrasında havanın güzel olduğu bir gün böyle güzel kendi toprağıma, kendi saksıma alırım. Ondan sonra da güzel bir şekilde büyümeye devam ederler. Fakat hemen gelir gelmez herhangi böyle çürüme olayı falan olmadıktan sonra çok da müdahale edilmesi taraftarı değilim. Şöyle güzel kızaran bir tür bu da. Bu ne olabilir? Stifikumina. Söyleyemiyorum. Olabilir. Tam emin değilim fakat bunu aldığımı hatırlamıyorum ama almışım. Bu da yine kalanşo türlerine benziyor. Kartonlar ıslanmış. Herhalde bitki, ıslak bitki mi vardı acaba? Çünkü kartonlarda hafif ıslaklık var. İnşallah çürüme olayı falan olmamıştır. O, bu da çok güzelmiş. Bunun evet ıslak bu. Bu da sarkan bir tür. Bundan bende de yoktu. O yüzden aldım. Titubans. dört, dört, beş tane de dört tane yavrusu var. Yapraktan da üç tane de küçücük bebeği var. Şurada da bir şey var ama kalanşo türüne benziyor.
Aa, sen kimsin? Bu da çok güzel. Lütfen isimlerini bilenler bana yazsınlar arkadaşlar. Yani sukulentlerin çoğunun ismini biliyoruz ama e, sukulentler e, çoğunun ismini bilmiyoruz aslında. Çünkü sukulent e, ben ilk başladığımda hani e, çok kısıtlı bir e, alan sanıyordum ama içine girdikçe gerçekten yani büyük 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 şey oldu, bir alan oldu. Hani isimlerine çünkü biz de yetişemiyoruz. O kadar tür var, o kadar bitki var ki yani hepsinin ismini ezberlemek için işte belli bir süre yetiştirmek gerekiyor. Bunun da iki yaprağı düşmüş. Bu Asantanes, Asantanes san, sana. Sane galiba. Evet. Bu da sevdiğim bir tür. Evet evet, bakalım daha neler çıkacak. Bu da Nana Hukumuni. Bitkilerimin üstüne doğru açmayayım çünkü yani kargoya veriliyor bitkiler ama kargoda nasıl geldiği meçhul çünkü alt üst edilince ben de şey açıyorum, şunu şurada açayım ki. Bu da pıtırcık sedum. Şöyle bunları yan yana koyalım. İkisini aynı bir saksıya aldığımda gayet güzel olacaktır.
Şöyle nasıl yapalım? Bu da sanki pendense benziyor gibi ama benim pendensim var. İnşallah e, kızaran türüdür. Bendeki böyle yeşil tür. Pendens de iki tür mü? Ondan da açıkçası çok bilgim yok ama pendensi andırıyor gibi. İnşallah pendenstir. Ama tabii farklı bir türde olabilir. Böyle turunculaşan, pembeleşen tombik türleri daha çok seviyorum. Bayağı ortalığı da batırdım ama olsun. Evet arkadaşlar. Büyük lolam. İşte en büyük mutluluk bu. Bir de çiçek çıkarıyor iki tane. Bakar mısınız? Tabii şu taraflar pembeleşmiş fakat iç kısımlar birkaç gündür kargoda olduğu için renk açılımı olmuş. Hiç sıkıntı değil tabii ki. Onların hepsini halledeceğiz zamanla. Burada küçük bir dikenler tacı var. Sarılı dikenler tacım yoktu. Hani sarılı istedim fakat sanki ebruli gibi. Krem rengim vardı. Şöyle sanki ebruli gibi. Ama dikenler tacı kışa girerken e, benim dikenler tacım da aynı oldu. Yaprak sararttılar. Acaba üşüdüler mi diye ben şey aldım. Salonuma aldım. Orada takip edeceğim şimdilik.
Asıl istediğim dikenler tacı tabii şey yapamadım. Alamadım, bana düşmedi. Sapsarıydı o. Benim istediğim de oydu zaten. Evet, istediğim türlerden biri de bu. Orpet. Bakın burada bir de yavrusu var. Bunu da böyle alalım. Bitkiler kendinden geçmiş kargoda. Burada ne var acaba? Aradan bir on gün gibi bir zaman geçtiği için. Aa, evet. Şu tombiş. Evet, bunu da böyle internette falan görünce gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bakın, bir tane yaprağı düşmüş fakat burada da bana sürprizi var yavrusu. Ve çiçek çıkarıyor. En sevdiğim bitkilerden biri. Bu da şöyle kalsın. Şunu kaldıralım buradan. O pek hoşuma gitmedi gibi dikenler tacının hali. Şöyle. Tomik. Şu üçü Lola'nın büyüğü. Pachyphytum türlerinden. Ay taşına benziyor ama acaba ay taşı mı bilmiyorum. Ve orpet. Gerçekten istediğim türler arasındaydı. Ve bu bitki gerçekten çok güzel bir bitki. Ve bir tane de yavrusu varmış. Çöpün arasına da bir yaprağı düştü. Onu da oradan almam lazım unutmadan. Şöyle. Bu da Dondo. Bundan da yoktu. Yani ben dediğim gibi Elimde olan bitkileri hani böyle çok seviyorsam ve dolgun bir saksı yapmak istiyorsam o zaman alıyorum. Fakat hani kendi üretebileceğim, diyelim ki hani aldıktan sonra o tarz bir bitki alıyorsam küçük bitki alıyorum. Hem ekonomik açıdan da daha iyi oluyor. Hem kendim büyüttüğüm için daha güzel, e, zevkle büyütüyorum. Ve büyüdükçe de mutlu oluyorum. Kendim üretiyorum. Zaten bizim alanımız hani bahçeli bir evimiz olmadığı için e, alanımız da sınırlı balkonlarda. Hem hani yetiştirmediğimiz bir türü büyük bitki alınca, bitkiyi kaybedince o da sıkıntı çünkü. En iyisi küçük tür alıp hani bitkinin biraz daha e, yetişme şartlarını öğrenip ondan sonra daha büyük bir bitki almak ya da işte üretip kendi bitkinin ürününü almak, o daha güzel bence. Ee, bu da Atlas. Atlasım yoktu. Şöyle göstereyim. Görünmüyor herhalde. Atlas'ı da ilk kez yetiştireceğim. Tabii buna saksı şey e, askılı bir saksı alıp dikmem gerekiyor. Sarı açan atlas dediler. Aa, atlasın da şeyleri varmış. Dikenli bir türmüş bu da. Yakından görmemiştim. Sarı açıyormuş. İnşallah güzel bir şekilde büyütürüm. Güzel bir şekilde takiplerini yaparız. Ee, sağlıkla, huzurla, sevgi, sevgiyle bitkilerimizi büyütürüz. Evet arkadaşlar. Ee, kargomu açtım. Bitkilerimi diğer bitkilerimden ayrı bir alana alacağım. Şöyle bu dikenler tacı ama bunun halini çok dediğim gibi e, sevmedim. Bir kontrolünü yapacağım. E, diğerleri gayet güzel, istediğim bitkiler. Şu şekilde. Ne yapacağım ben bu bitkilerimi yeni aldığım için e, diğer bitkilerimden ayrı bir alana koyacağım. E, belli bir süre dinlendirip daha sonra saksılarımı değiştirsem de işte ilaçlamalarını yapıp diğer bitkilerimin arasına e, belli bir karantina, karantina sürecinden sonra koyacağım. Çünkü dışarıdan gelen bitkilerde hani mantar olabilir, unlu bit olabilir. E, kendi bitkilerinizi de riske sokmamak adına e, karantinaya almak en mantıklısı. E, misafirlerim gelmiş, hoş gelmişler.
Ee, bunları güzel bir şekilde yerlerine yerleştireyim, dinlensinler. Daha sonra da artık ilgili bakımlarını yapar, büyütmeye devam ederiz. Evet sevgili arkadaşlar, kargo açılımımı tamamladım. Şu şekilde. Ee, Japon gülüm var. Japon gülüm açmaya devam ediyor. Beyaz sardunyam var, açmaya devam ediyor. Şu şekilde şöyle kısaca bitkilerimi göstereyim. Evet, şimdi dışarıda da kar yağıyor. Ciddi ciddi kar yağıyor yani. Şöyle. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Şu şekilde. Hoşça kalın diyorum.